Bir kıyı hayal edin. Gündüzleri tatilcilerin cıvıltılarıyla dolu olan sokaklar, akşamları sahil boyunca yükselen müzik seslerinin istila ettiği, nargile dumanlarının göğe yükseldiği sokaklara dönüşüyor. Aynı zamanda sabahın erken saatlerinde sessizce kıyıya vuran bir lastik botun içindeki çocuğun cansız bedenine ev sahipliği yaptığı bir kıyıya da dönüşebiliyor burası. Çok tanıdık değil mi bu bizim için? Akdeniz coğrafyası medeniyetlerin doğduğu, yayıldığı ve battığı bir coğrafya. Roma'dan Bizans'a, Osmanlı'dan Arap uygarlıklarına kadar onlarca farklı kültürün, inancın ve imparatorluğun izi hala daha ayakta. Bu katmanlı tarih bir zenginlik olduğu kadar bugün yaşayan toplumlar için bir yük de oluşturuyor. Çünkü geçmişin ihtişamı bugünün ekonomik ve sosyal kırılganlığıyla beraber düşünüldüğünde insanlar geçmişe tutunarak bugünden kaçma eğilimi gösterebiliyorlar. Geleneklere sıkı sıkıya tutunmanın altında biraz da bu fikirler vardır aslında.